Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Güzel bir ara tatil vardı. Dinlendik. Böyle streslerimizi attık, çılgınlar gibi eğlendik diyemiyorum tabii ki. Ama artık biraz daha toparlanma vakti. Ne yapacağız bu ara tatilden sonra? Nasıl toparlanacağız? Bugün biraz ondan bahsedelim. Sevgili öğrenciler, ara tatil biliyorsunuz. Geçenlerde bir arkadaşım diyordu ki ya şu ara tatili ortadan kaldırsınlar. Çocuklar tatile bir giriyor, bir hafta sonra çıkıyor, tekrardan böyle sudan çıkmış balığa dönüyor. Ve çocuklar eğitimlerin adını, tadını da tam alamıyorlar. Ara tatilin tadını da. Ben de dedim ki olur mu öyle şey? Tam tersini yapmak lazım. Ara tatili iki haftaya çıkaralım ki çocuklar tatile çıktık ya, bunu bir adam akıllı hissedelim desinler. Tabii bu işin şakası, ara tatili iki hafta yapılması şu anda imkansız. Zaten bir sömestr tatilimiz olacak. Peki gerçekten de haklılık payı var. Hocamız diyor ki çocuklar sudan çıkmış balığa dönüyor. Tekrardan nasıl toparlanacak bu çocuklar? Öncelikle bir temponuz vardı. Bu tempo yazılılarla taçlandı maşallah. Ondan sonra tekrardan tempo bir anda kayboldu ve tatile girdiniz. Tatilde çok fazla kendinizi yormayın demiştik zaten. Şimdi tekrardan bu tempo başlayacak. Peki kendimizi bu tempoya hazır hissediyor muyuz yoksa hafiften bir yılmışlık var mı? Zaten iklimin de etkisiyle soğuk var bastırıyor, sıcacık kaloriferin yanında oturuyorsunuz vesaire. İklimin de etkisiyle bir hafif kıpırdanmalar olacak. Sevgili arkadaşlar, bunu aşmanın en güzel yolu belki de bazı şeyleri kabullenmek. Öğretmenlerimiz her gün bize ders anlatıyorlar. Bu anlatılan dersleri özellikle sizler lütfen not alarak takip edin. Not alarak takip ettiğinizde kendinizi derste biraz daha aktif hissedeceksiniz. Konulara yönelik biraz daha algılarınız açılmış olacaktır. O yüzden mutlaka dersi çok iyi dinleyin. Daha sonra eve geldiğinizde bu dersleri günlük olarak tekrar edin. Sizler muhtemelen soru bankalarınız vardır. Sorular çözüyorsunuzdur. Ona bir şey demiyorum ama sınav zamanına kadar konuların mantığını anlamak şimdi temelden çok çok önemli. dokuz ve onuncu sınıfın konuları zaten üniversite hazırlık, üniversite sınavında T Y T dediğimiz konu var. E, T Y T dediğimiz konu var da ağırlık olarak mantık, yorum soruları. E şimdi öğrenciler dokuz ve onuncu sınıfta bu yorum kabiliyetini kazanmazlarsa on ikinci sınıfta nasıl kazansınlar sınava hazırlanırken? Yani şu anda bir adımda yapacağın şeyi on ikinci sınıfta beş adımda yaparsın. O yüzden sen öğretmenin anladıklarını çok iyi dinle ve konuları çok iyi kavramaya çalış. Soru çözüm kitaplarından soru çözebilirsin. Bu noktada en ufak bir sıkıntı yok. Fakat derste biraz daha aktif olmaya çalışmalısın. Bu bir. İkincisi, eğer bulunduğun seneden geçmiş konulardan eksiğin varsa ara tatilde bunu kapatmanı dilerdik. Ancak kapatamadıysan yine önümüzdeki kalan süreçte bunu yapmalısın. Çünkü ikinci sınavlar gelecek ve muhtemelen ikinci sınavlarda da o konulardan mesul olacaksın. E seni zorlayacak o zaman konu var. Bunu yaşamak istemiyorsan eğer lütfen şimdiden o konulara çalışmaya başla. Yani ilk dönem Eksik kalan bu konularını gidermeye çalış. Sömestire bırakma. Çünkü sömestrde biraz daha geniş bir tatil var ama yine yoğun bazı dersleri halletmen gerekebilir. Her sınıfın kendisine özgü konuları vardır. İşte dokuzuncu sınıfta denklem ve eşitsizlikler çok önemlidir. İşte on birinci sınıfta atıyorum trigonometri çok önemlidir. Bu matematikte tabii ki ben her zaman söylüyorum, denklem ve eşitsizlikler dediğimiz ünite mesela dokuzuncu sınıfın ünitesi T Y T'nin neredeyse yarısı. Fonksiyonlar, kümeler T Y T için çok önemli konu var. Bu konuları hiçbir zaman aksatılmaması gerekiyor. Yani on ikinci sınıfa gelene kadar defalarca halletmiş olmanız gerekiyor. Yoksa on ikinci sınıfta gerçekten çok büyük problemler yaşıyorsunuz. Fakat yine de ders yoğunluğunuz bir on birinci sınıf, bir on ikinci sınıf öğrencisi gibi değil. Onu da söyleyelim. O zaman sizin ekstra bir şeyler daha yapmanız lazım. Bu yapacağınız şeyler sınav için de fayda sağlaması lazım, değil mi? Nedir bu? Kitap okumak. Her gün düzenli bir şekilde kitap okursanız her gün sorumluluklarınız devam eder. Ve sorumluluklarınız devam ederse rahat edersiniz arkadaşlar. Sorumluluklarınızı bırakırsanız rahat edemezsiniz. Bu bir gerçek. Yani her gün on sayfa kitap okuyorum. Bu bana biraz zor geliyor akşamları yatmadan önce kitap okumak. Yani telefonda şöyle bir Instagram'da gezmek varken niye kitap okuyayım dediğinizi duyar gibi oluyorum. İşte sizi ayıracak olan durumda bu. Bırakın bakan baksın ama siz her gün on sayfa kitap okuyun. Bu ileride çözeceğiniz problem sorularında da işe yarayacak. Paragraf sorularında da işe yarayacak. Tabii siz bu işi sırf bunlar için yapmayacaksınız. Siz sürekli dinç olmak. Ara tatil verildi. Tatilden çıktığında da artık dincim. Neden? Ben ara tatilde de sürekli kitap okudum çünkü. Ara tatilde de her gün üç beş tane soru çözdüm. Ben bunu hiçbir zaman bırakmadım ki diyebilmek için bunu öğrenmek zorundasınız. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Yakında ikinci sınavlar başlayacak. Fakat bu dönemi çok iyi değerlendirin. Bu ara tatil geçişini mutlaka ve mutlaka lehinize çevirin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.